Ne oldu?
Kamil sahili bastı.
Kamil mi?
Hı. Sonra da polis.
Yıldırım nerede?
Kamil arkasından vurdu onu.
Öldü mü?
Bilmem. Yaşasaydı buraya gelirdi herhalde.
Ya polis yakaladıysa?
İmkanı var mı? Yalnız Kamil'in kaçtığını gördüm. Sonra ben de uzaklaştım oradan. Patronun öldüğüne üzülmedin mi? Hı. Ben de onu sevdiğini zannediyordum.
Zannetmek mühim değil, ölmek de. Şu an yaşayanlar mühim. Ben bu köşkün demirbaşıyım. Krallar değişir ama ben kraliçeyim, değişmem. Kamil seni de yok ederse onun esiri olurum. Sen kazanırsan senin.
Hesabın da kuvvetli bebek. Ama sen bana yaramazsın. Bana kraliçe değil, melek lazım.
Ben melek değil miyim?
Belki ama benim aradığım melek başka yavrum.
Beni istemesen de yanında kalacağım. Çünkü sen hepsinden ayrısın.
Ben mühim değilim. Farkında olmadan çok karlı bir işe girdik.
Kamil'i de sen öldür. Kral sen ol, hepsi sana çalışsın.
İstemem. Bir hiç için geldiğim bu köşkten ellerim kanlı çıkamam. Yarın beni de vururlarsa başkasına gidecek kadının aleti olamam ben.
Seni seviyorum, yükselmeni, beraber olmamızı istiyorum.
Kes! Yalnız bırak beni.
Yıldırım'ı Kamil vurdu gölge. Kaçmaya mecbur oldum.
Gördüm. Ya ötekiler?
Yakalandı.
Biz seni sevdik gölge. Kral olursan seninle beraberiz.
Otopsi neticesini bildirecekler efendim.
Elimize canlı biri geçseydi, kaçanların ellerine kelepçeleri takardık şimdi.
Bu vuruşma çok şey kaybettirdi onlara. Belki de fazla uzaklaşamadılar.
Barındıkları yer mühim. Şehir içinde herhangi bir yer olamaz. Bu şehirde kalmazlar sanırım.
Emirleriniz yerine getirildi efendim. Şehrin bütün çıkış noktaları kontrol altında.
Ben cezaevine kadar gidiyorum. Necati isimli bir mahkumla konuşacağım orada. Eğer işimize yararsa bu iş bitti sayılır.
Güle güle efendim.
Gangsterlerin ölümünü yazıyor, yazıyor.
Yazıyor, yazıyor. Büyük çarpışmayı yazıyor. Gangsterlerin ölümünü yazıyor.
Bir sevgili uğruna sen de benim gibi yanma arkadaş. Bir sevgili uğruna sen de benim gibi yanma arkadaş. O yaşlı gözlerine, o yalan sözlerine kanma arkadaş. O yaşlı gözlerine, o yalan sözlerine kanma arkadaş. Giden gelir mi sandın, aldandın boşuna yandın, bırakıp gitti seni, niçin ismini andın, anma arkadaş, anma arkadaş.
Merhaba. Bugün aybaşı.
Buyurun Kamil Bey, paralar çil çil. Sözümü tutarım ben.
Herkes tutar sözünü. Benim adım Kamil Muhteşem Efendi. Bir lafıma yıkarım bütün pavyonları.
Tabii tabii, inanırım size.
Bir gün geri gelecek, senden af dileyecek, sanma arkadaş. Bir gün geri gelecek, senden af dileyecek, Anma arkadaş. Yırt at gitsin resmini, unut artık ismini, anma arkadaş. Yırt at gitsin resmini, unut artık ismini, anma arkadaş. Giden gelir mi sandım, aldandım boşa yandım, bırakıp gitti seni, niçin ismini andım, anma arkadaş, anma arkadaş, anma arkadaş, anma arkadaş.
Biliyorsun güzelim, sana her zaman para vereceğim. Sonra bu pavyon hepsinden daha büyük, hepsinden şerefli. Seni büyük bir yıldız yapacağım. Sonra ben, ha?
Biliyorum efendim. Müsaadenizle gideyim mi?
Neden? Ne güzel konuşuyorduk.
E, gideyim mi?
Dur gitme. Bırakma beni.
Ay yapmayın. Ay bırakın beni, bırakın.
Anlamıyor musun beni? Seviyorum seni.
Yapmayın, bırakın.
Kimsin sen? Sen ha?
Bugün aybaşı Muhteşem Efendi. Paralar hazır mı?
Paralar mı? Onları biraz önce Kamil aldı. O geldi.
O mu aldı? Ama vermek için sen çağırdın. Polisi de sahile sen çağırdın. Sen kötü adamsın.
Ben iyi adamım, inan bana.
Lafı karıştırma. Ben gelince parayı alırım dedim.
Fakat Kamil aldı, sen geç kaldın. Bu seferlik beni affet.
Seni bir şartla affederim Muhteşem. Ver bakalım paraları.
Sen...
Annem ölmüştü. Yalnız kalmıştım. Mecburdum çalışmaya. İlk gecemdi.
Benle gelir misin?
Nereye?
Kötü bile olsa buradan iyidir. Gel. Hazır mısın?
Evet.
Sizi burada bekleyeceğim, dikkatli ol.
Pavyona uğradın mı patron?
Uğradım, hadi. Seni pavyonda görünce şaşırdım bir an.
Ben de.
Her şey çok değişti değil mi? Ben, sen... Buraya getirdiğime kızdın mı?
Kızmak mı? Neden?
Belki istemez. Şu an beraber olduğumuza inanmak çok güç değil mi?
Güç de olsa güzel. Sen gibi, ben gibi, her şey gibi.
Bizi yine tesadüf karşılaştırdı Hülya. Artık bundan sonra hiç ayrılmayacağız. Bu köşkün kraliçesi sen olacaksın.
Benim hiçbir şeyde gözüm yok sevgilim. Artık seni buldum ya, bu bana yeter.